Kayseri şehri sanayi üretimi anlamında mobilya, fabrikasyon metal ürünleri, elektrikli ev aletleri ve makine üretiminde ülkemizin önde gelen illerinden bir tanesi. Özellikle mobilya alanında milyar dolara yaklaşan yıllık ihracatıyla ve mobilya seri üretimi anlamında ülkemizin mobilyanın başkenti denilebilecek hüviyetine sahip bir şehir.
Dış Ticaret İstihbarat Merkezimiz ile sanayicilerimizin ihtiyacı olan dış ticarette gerek müşteri bulma, gerek ürün bulma konusunda yardım etme noktasında son derece güzel bir merkezimizi oluşturduk. Dünyada biliyorsunuz Endüstri 4.0'ın konuşulduğu, ergonominin çok önem kazandığı, artık ürünlerimiz dünyada çok iyi rekabet edebilme kabiliyetini yakalamış durumda. Burada sonsuz tasarımları kıymetli sanayicilerimizle buluşturuyoruz çok şükür.
Tabii tasarım bir ürüne katma değer katarak ürünü ve firmayı markalaşma yolunda ilerletmekte. Dolayısıyla Endüstri Tasarım Merkezi'nin amacı da şehrimizdeki tasarım ekosistemine katkıda bulunmak ve tasarım sayesinde firmaların ürünlerini katma değerli hale getirip ihracatı yapmasına yardımcı olmak. Bu anlamda Endüstri Tasarım Merkezi şu anda 200'den fazla firmaya yıllık danışmanlık vermekte.
Tasarım desteği almak isteyen firmalar bizzat hani bize geliyor ya da biz onları ziyarete gidiyoruz. Gittikten sonra hani nasıl bir işleyiş olacağını anlatıyoruz. Hani hangi ürünlerden istekte bulunacaklarını söyledikten sonra zaten biz önce bir kendi firmalarını ziyaret ediyoruz. Nasıl bir ürünler tasarlıyorlar onları görmek istiyoruz. Daha sonra projemize başlıyoruz. Tabii projemizi ilerletirken hani sonuçta kontak halinde oluyoruz bu sonuca oluşana kadar. Daha sonra da sonuca oluştuktan sonra hani projenin nasıl gidişatı, satışı, hani piyasadaki durumunu ara sıra böyle haberleşerek birbirimizle hani kontak kurarak süreyi ilerletiyoruz.
Rakiplerin önüne geçebilmek için yapacağımız çok kısıtlı hamleler var. Bunlardan bir tanesi de kendimize has modelleme ve tasarımlar olabiliyor ancak kapı yüzeyinde oynayabileceğimiz. Bununla alakalı OSB Müdürlüğü'nden aldığımız tasarım destekleriyle 2017'den beri kendi kataloglarımızı ve kendi modellerimizi yapıyoruz.
Bizim istediğimize, bizim üretimimizde yapabileceğimiz ürünler tasarlıyor. Birden çok ürün tasarlıyor. Onlardan seçtiğimiz ürünleri tabii ki bize veriyor. Bizden başka da kimseye vermiyor. O ürün sadece bizde oluyor. Bu sayede sürekli ürün gamımızı geliştiriyoruz. Yeni kataloglarımıza yeni ürünler ekliyoruz. Böylece de sürekli kendimizi diri ve güncel tutuyoruz. Müşterimize de yeni ürünler sunmanın güzelliğini yaşıyoruz.
Bir ürün ilk önce Endüstri Tasarım Merkezi'nde tasarlanıyor. Tasarlanan ürün fuar merkezinde sergilenip ulusal ve uluslararası arenaya çıkartılıyor. Sergilenen bu ürün Dış Ticaret İstihbarat Merkezi ile beraber ihracat istihbaratı alıp hangi ülkeye satılabileceği bilgisi o firmayla paylaşılıyor. Firma da ihracatı yapıyor. Yani sonuçta aslında ülkemizin ihracatına bu üç merkeze çok büyük katkıda bulunmuş oluyor. Böyle düşünecek olursak Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın koordinasyonunda faaliyet gösteren Kalkınma Ajansımızın şehrimizin, dolayısıyla ülkemizin ihracatını yapmış olduğu katkı inşallah orta vadede görülecektir diye umut ediyoruz.
Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın hayata geçirdiği Endüstriyel Tasarım Merkezi projesi, günümüz iş dünyasında fark oluşturarak markalaşmanın önünü açıyor. Güncel tasarım trendleriyle KOBİ'lere destek veren merkezin hedefi, ürünleri katma değerli hale getirmek ve ihracatına destek olmak.